İyi günler.
İyi günler.
Kolay gelsin. Ya ben bir arkadaşımı arıyordum. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Bu mahallede mi oturuyor?
Yeni taşınmış olması lazım. Uzun zamandır haber alamamıştım kendisinden. Öyle duydum şimdi.
Adı ne arkadaşınızın?
Fatmagül. Ama soyadını bilmiyorum. Yeni evlenmiş de. Ama kocasının adı Kerim biliyorum.
Aileyle birlikte geldiler, evet.
Peki hangi adreste bulabilirim?
Yalnız resmi durum olmadan isteyen herkese adres vermeyiz.
Ya.
Siz isminizi adresinizi bırakın, telefon numaranızı bırakın isterseniz biz sizi haberdar ederiz. Ancak öyle.
Ha yok, ben sürpriz yapmak istemiştim zaten. Neyse, bilen arkadaşlar vardır, onlara sorarım. Olmazsa dediğiniz gibi yaparız. Teşekkürler.
Bir şey değil.
Ne zaman gidersin abla?
İşte hemen giderim.
Acil dediler, aman beni mahcup etme abla. Ya anladın değil mi? Yazayım mı adresi?
Yok yok anladım canım, bizim eve çok yakın. Ben uğrarım, merak etme. Hadi hayırlı işler.
Hadi güle güle ablacığım.
Affedersiniz, muhtarlığı arıyorum ben. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Siz şuradan dümdüz aşağı inin denize doğru. Oradan sola dönün, ikinci solda.
Tamam, teşekkürler. İyi günler. Neredesin?
Dere kenarında bir yer buldum, oturuyorum.
Ha iyi tamam. Benim biraz daha işim sürecek. Bekle tamam mı?
Ne işin var ya? Bütün günümü yedin zaten. Sen ne işler karıştırıyorsun?
Ben mi dedim sana peşime takıl gel diye? Madem geldin bekle o zaman.
Tamam, çabuk ol.
Tam olarak neredesin sen? Söyle bakayım. Adı ne dedin? Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Bakar mısın?
Buyur abi.
Bir tostla bir çay daha alabilir miyim?
Tabii. Başka ne var? Sarı kanat. İyi tamam. Çinekop olsun. Ha Emre, istavrit de varsa getir oğlum. Ne bileyim ben, üç beş kilo yeter.
Selam.
Selam. İsmail oğlum, balıklar geldi alsana.
Ha balık da mı var burada?
Emre Bey tutar getirirse var. on yedi lira.
Tamam.
Sağ ol. Cepten ulaşamamış annen. Burayı aradı. Akşam sizin yeni kiracılar gelecekmiş oturmaya.
Kerim abiler mi?
Söyle geç kalmasın dedi. Otur, çay iç. Oğlum çay ver bize.
Hadi kalkalım.
Dur bir dakika.
İyi ya, gelsinler. Hem bizimkilerin de gönlü rahatlamış olur. Taktılar kancayı şöyleler böyleler diye. Bence boş yere kuruntu yapıyorlar.
Haksız sayılmazlar ama.
Bence iyi insanlar. Tamam, Fatmagül yenge biraz tuhaf. Ama Kerim abi iyi çocuk bence.
Hadi kalkalım.
Bir dakika dedim.
Müsaadenle.
Hadi git sen. Ben sevdim burayı. Biraz daha kalacağım.
Hayda.
Hadi git arabayı da al. Gezersin işte.
Sırası mı kızım şimdi gezmenin? İşimiz gücümüz var.
Al şunu. Kes sesini. Hadi.
Sen bir altlara karıştırıyorsun ama.
Ya yok be. Kafa dinleyeceğim biraz hadi.
Yemedim.
Hadi güle güle.
İyi günler.
İyi günler.
Balıkları duyunca kalkamadım ben de. Ne balıkları var?
Ee, severseniz şahane lüfer var.
Severim.
Atayım mı hemen ızgaraya?
Ay, lütfen. Siz mi tutuyorsunuz?
Evet.
Nereden peki? Boğaz'dan mı?
Yani Marmara ile Karadeniz'e de açılıyoruz arada ama çoğunlukla Boğaz'dan. Alo şey ben e, eve rahat gittim mi diye merak ettim de. Neyse e, ben seni yarın sabah ararım. İyi geceler.
Sabah kimi arayacakmışsın bakayım?
Anne bir şeyi de kaçırsan olmaz değil mi?
Ne o, yoksa Hülya ile yeniden başladınız?
Yok artık onunla olmaz.
Kime mesaj bıraktın?
Bugün çok cici bir kızla tanıştım.
Sen onun için geç kaldın değil mi?
Görsen böyle pırıl pırıl.
Bak bak.
Bir de çok çekingen, utangaç. Tam bir aile kızı.
Nerede tanıştınız?
Erol amcanın oraya gelmişler. Bu tarafta bir işleri varmış. Kardeşiyle beraber oradan geçerken görüp beğenip oturmuşlar. Sonra kardeşinin bir işi çıkmış, acilen gitti. Enise biraz daha kaldı.
Adı Enise mi?
Evet. Annesiyle babası yokmuş. Teyzesinin yanında kalıyorlarmış. İşte öyle bir anda kaynaştık işte. Ama görsen o kadar güzel ki.
Belki bir gün tanışırız, belli mi olur? Hadi bakalım hayırlısı. Allah rahatlık versin oğlum.
Sağ ol. Sana da.
Abi. Yaşar abi. Telefonun çalıyor.
Alo. İyidir be. Yok. Kangaz yakınında çektik kenara, uyukluyorduk. Duymadık vallahi. Hayırdır, ne oldu? Ne? Yapma be. Kaza mı? Hay Allah ya, çok üzüldüm. Ne diyeyim, Allah taksiratını affetsin. Haber verdiğin için sağ ol. Tamam. Tamam abi, hadi sana da.
Kim ölmüş abi?
Rıfat Yaşaran ya. İsmail abi mesaj çekmiş herkese. Bizden de ses çıkmayınca merak etmiş, aramış.
Allah rahmet eylesin abi. Niye ölmüş?
Kalp krizi.
Yazık. Gençti adam.
Reşat Yaşaran'ın küçüğüydü. Yaşa başa bakmıyor. Yalan dünya işte. Onca zenginlik, para, pul. Ne oldu bak? Bıraktı gitti işte.
Telefonun izini sürüyorum. Seni merak ediyorum, iyi misin?
İyi adamdı ya. Çok üzüldüm vallahi. Termosta çay kaldı mı Mustafa?
Bir bakayım abi.
Yat sen yat, ben bakarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.